Zeynep geliyor mu? Geliyorlar.
Geleceğim bir saat anne.
Gelirken içecek al. Yavrum gelmiyor mu yavrum?
Geldiler mi?
Şimdi gelirler. Şimdi gelirler ha, şimdi eve gelirler.
Tamam anne, gelsinler, ben de gelirim. Ben kapıda karşılama görevlisi miyim?
Onlara mı diyeyim sofra kurun diye, ben öldüm acımdan, gel de soframızı neyimizi hazırlayak.
Hazırlasınlar anne, ne olacak? Sanki ben evliyim artık.
Evli olduğunu unuttuydum, gelince hatırlatayım onlara. Telefon işi iyi oldu bana. İki kuma dövüşmüş gibi dövüşürük bundan sonra. İyi iyi ezberlettin bana bunu. Mı kızım?